Herkese merhaba arkadaşlar. YelkovanStudio'ya hoş geldiniz. Alkış efekti. Yaparsın geldi. Bence gayet güzel bir giriş oldu.
Allah Allah Allah. Ne diyor bu?
Biliyorsunuz biz baskı hizmeti veriyoruz. Onun yanı sıra 3D yazıcı aldık. Kişisel biblolar falan çıkarmak için, ekstra üretim de yapmak için. Bir makinemiz daha gelecek demiştik zaten Part 1'de, o makinemiz geldi. İki makine demiştik de birini iptal ettik. Kaçırdık. Ben mi açıyorum? Only you. Aha. Açacağım. Dur aramız bozulmasın, masaya bıraksaydım. Falan filan, öyle batıl inançlar çok fazla. <clears throat> Of. Hemen bak. Köprü gördün mü? Of. Of. Bu arada kesinlikle reklam değil. Ama tabii reklam parası Bambu Lab. Hatta aldığımız yerden söylesem ne yapsam. Belki görürsünüz devam öyle bir sponsor neyim bir şey. Dayı bu ne? Arkadaşlar biz bu yazıyı tanımıyoruz. Tanışacağız şimdi. Aa, bu şeyi tablası tak diye yapıyorlar ya böyle.
He.
Ha bu. <laughs> O kadar benim bilgim. Şöyle 3 tane zımpırtı çıktı. <laughs> Şöyle bir şey devam etti falan. Önce şu koliden bir kurtulsak var ya size kanka biz sağlam kurulum yapacağız. Ben sana söyleyeyim, bu 50 parça falan gelmiş herhalde.